Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Barcelona ikonlarının ikincisindeyiz. İnanılmaz bir like istiyorum tekrardan. Krolik diye biri geldi, elli bir nokta beş. Galibiyet oranı var. Oyun planı diyoruz. Hemen şöyle yapacağım, biliyorsunuz. Bu şekilde başlıyordum. Toplam sekiz adet. Hemen şimdi göstereceğim. Kluivert'a bir kontrol hedef verelim. Ondan sonra onun dışında e, Gegenpress açacağım ya. Bakalım bir yerimizde patlamaz inşallah. Şuna da çakılı vereceğim. Şuna da çakılı vereceğim. Arkadaşlar inanılmaz bir beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi bakın oyun planı diyorum tekrar. Unuttum göstermeyi. Puyol bir. Xavi, Deco, Messi, Rivaldo, Cruyff, Iniesta ve Kluivert. Bunların hepsi ikonik moment Barcelona. O yüzden bugün burada yine kulüp boss'u seçmiş bir şekilde bu oyuncularla oynayacağım ve Gegenpress açacağım. Gegenpress açtığımda biliyorsunuz Iniesta, Xavi gibi oyuncuların çok da fazla dayanmayacağını düşünüyorum. Ama bakalım belki altmışa kadar oyunu tutabilir, e, oyunu koparabilirsek daha çok, daha çok kontrollü bir şekilde oynayarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi like'ınızı attıysanız maçımıza geçelim. Ve stat tıklım tıklım dolu. Barcelona kulüp boss'lu oyuncular Allianz Arena'da. Deplasmandayız. Gegenpress yapacağız. Ne kadar faydalı olacak bakacağız duruma göre. Bir şeyler yapacağız. Elimizden geldiğince. Goretzka gönderdi. İndirdik. Puyol'a yapılan hareket faul. Maçın ilk faulü geldi. Şöyle başlayalım Beckenbauer'la. Aldık. Pas Lionel Messi. Ortayı gördü Deco. Deco pasını verdi Xavi'ye. Xavi biraz koş artık ya. Aldık. Eyvah. Şimdi kapattık ortayı. Maldini. Maldini pas Deco. Deco ortayı gördü Xavi. Xavi pas. Rivaldo. Rivaldo pasını verdi Kluivert. Kluivert şimdi Messi'yi gördü. Lionel Messi. Attı tekrardan Kluivert'a. Bir pas. Iniesta. Araya çok iyi. Gol pozisyonu olabilir mi? Pas. Kluivert kaleci. Basıyoruz. Bas bas. Oğlum çok rahat geçirdin lan. Offside. Oh süpersin. Rivaldo. Rivaldo pas. İçeriye gol pozisyonu attık. Kluivert. Dakika dokuz bir sıfır. Kluivert. bir sıfır oldu. Süpersin. Devam. Santra'ya dikkat. Uzun gönderdi. İndirdim Puyol'la. Bak üç kişisiniz. Biriniz alın artık bir tanem ya. Attık tekrardan. Rivaldo. Pas. Xavi. Xavi pas. Deco. Deco tekrardan. Xavi'yi gördü. Xavi. Cruyff. Ara top. Oh çok hissettim ya. Bas.
Hiçbir şey yok. Xavi kaydığın topu alamıyorsun ya. Aldık Cruyff'le. Pas. Tekrardan. Verdik. Iniesta. Pas Deco'ya. Deco pas çok güzel. Orada girdi içeri. Deco. Deco pas. Rivaldo kaleci. Rivaldo kaleci. Devam. İyi orta gol getirebilir ama ben Iniesta ile kullanacağım. Deco'yu çektim. Pas. Oğlum adamın. Bir tane önüne ver şu adamın ya. Ara top. Eyvah. Omzu koyduk. Mbappe. Oyuncuları çok hızlı dikkat etmemiz lazım. Pogba son çizgiye kadar indi. Aldık topu. Süpersin. Iniesta. Iniesta pas. Orada Cruyff. Yapma. Verdik, süper. Deco. Deco pas. Rivaldo. Attık. Tekrardan Kluivert omzu çok iyi koydu. Pasını da verdi. Iniesta. Iniesta pas. Xavi. Xavi pasını verdi Deco. Deco çok iyi gördü. Messi. Tekrardan attık. Attı. Gol pozisyonu. Rivaldo'ya doğru. Offside taktiği. Offside. Eyvah. Ah be Messi, alıver. Çok dikkat. Cruyff foul yaptı. yirmi yedinci dakika. Bir tane daha atmamız lazım. Çünkü altmıştan sonra ne olacağını bilmiyorum. O yüzden bir tane atmamız lazım. Trippier. Offside taktiği yaptık. Aldık Deco. Deco pas. Rivaldo. Şimdi çok iyi gördü. Lionel Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi. Messi. Lionel Messi kaleci. Atak devam edecek mi? Suratımıza atsaydın topu. Suratımıza atsaydın. At hemen. Xavi. Pas. Şimdi iyi top. Deco. Deco. Çok ağırsın Deco. O kadar ağırsın ki. Aldık Puyol. Pas. Tekrardan verdik Maldini. Xavi çok iyi gördü. Pas. Lionel Messi arayı gördüm. Harikasın. Foul bekliyoruz ama ya babacım oynat ya. Yani vermedin tamam. Pozisyon dağılmadı ki ya. Top bizde zaten.
Tekrardan. Çok iyisin. Iniesta. Pas. Araya. Gol pozisyonu, Deco gidiyor. Deco döndü. Pas. Tam yerleri değil mi? O faulü alayım ben. O faulü almazsam eğer. Oy! Kluivert güzel pozisyondu. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Takımı bir tık ileri aldı rakip. Gönderdiği yerde Maldini var. Aldık. Xavi. Xavi pas. Şimdi Rivaldo. Ara top. Gol pozisyonu olabilir. Offside. Şimdi etkili geliyor. Aman ha. Omzu koyduk, aldık. Beckenbauer. Puyol. Verdik. Oğlum kaçma, bir topu çıkaralım şuradan. Çok iyi. Yalnız giden Puyol. Giden candan gidiyor yalnız, haberiniz olsun. Puyol. Puyol. Stoper Puyol. Takım arkadaşı kontrolüyle çıkardık Puyol'u. iki. Devam. İkinci gol atmamız çok iyi oldu. Aldım Messi ile. Messi pas. Sakiniz. Harikasın Iniesta. Iniesta. Oğlum dışa attım lan. Aferin Iniesta. Evet Gegen. Aldım Maldini ile. Pas. Deco. Cruyff. Lionel Messi. Oğlum nereye atacağımı bilemedim ya. İlk yarı iki sıfır. Güzel. Keyifli bir müsabaka bizi bekliyor şu an. İkinci yarıda da inşallah aynı şekilde devam ederiz. Güzel oluyor şu an maç. Xavi. Iniesta. Rivaldo. Deco. Messi araya geçmedi. Çok dikkat. Eyvah eyvah. Kapattım ortayı. Kaleciyi çıkardım. Süper. Maldini'ye çarptı top. kırk sekizinci dakika. Golü yiyip hiç riske atmayalım oyunu. Oha. Aldım. Lütfen ayakta oynayalım bu oyunu. Iniesta. Çok güzel bir top. Kluivert. Topu gerçekten çok iyi saklıyor. Attık pasımızı. Rivaldo. Pas. Messi çok iyi girdi. Messi. Messi. Messi açıyı buldu. Messi anasını avradını. Lionel Messi. Barcelona ikonları adamı işletiyor. Başka hiçbir şey değil. Barcelona ikonları adamı işletiyor. Attım. Iniesta. Top bizde. Verdik. Ah be.
Yalnız Aubameyang da gidiyor ha. Vallahi hakikaten gidiyor yani. Bas bas bas. Ara top. Geçmesin. Offside. Ya sen ilmik ilmik doku. Gel böyle gol ye ya. Cruyff. Xavi. Xavi kaptırdı. Ara top. Tekrardan bir pas aldık. Ve şimdi Rivaldo'da top. Rivaldo pas. Takımın dağılmasını beklememiz lazım. Evet, dağıldı. Attık. Rivaldo. Pas çok iyi. Kluivert. Şimdi harikasın. Lionel Messi gidiyor. Messi. Messi. Ah ah ah. Ver yine. Ver yine. Eyvah. Deco senin yapacağın defansa sokayım ya. Ara top. Pogba gidiyor. Puyol aldın artık yavrum lan. Çok güzel. Iniesta. Pas Xavi'ye. Puyol. Çok güzel. Beckenbauer. Messi. Çok iyisin. Rivaldo. Hadi Deco. Hadi bir tane. Evet. O koşma. Daha önce yaptın. Ara top. Messi girdi kademeye aldı. Pasını da verdi, çok iyi. Rivaldo. Kluivert. Pas. Attım. Eyvah eyvah, adam varmış orada. Aldım Maldini ile. Pas. Deco. Verdik pasımızı. Ara top. Iniesta pas geçmedi. Eyvah, basıyoruz. Alırım, alırım. Nereye alıyorsun ki? Tamam, sakin sakin sakin. Bırak, elleme elleme. Oliver Kahn, Puyol. Arkanı dönük verme bir tane. Çok iyisin. Harikasın. İyi top. Rivaldo. Attı. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Rivaldo. Pas. Hata benim. Çok gaza geldik. Tiki taka ile kaleye kadar gireceğiz diye çok gaza geldik. Tamamıyla hata bende.
Ara top ve bu bize pahalıya patlayabilir. Orta. Yani orada hata benim. Kaleye, ya Cruyff'un orada pas vermek çok aptallıktı ama yine olsa yine verirdim ya. O paslaşmalardan sonra kaleye tiki taka ile girmek yani kesinlikle. Ronaldinho'yu alalım. Rivaldo da yorulmuş. Rivaldo'nun yerine de e, Nedved'i alalım. Xavi'nin yerine de Gerrard'ı alalım. Tabii ki artık Gegenpress'te açtığımız için oyuncuların birçoğu öldü. Hakikaten iyi oynadık ama keyif veriyor. İnşallah e, kazanarak da taçlandırırız. Yerden başlayacağım şöyle Beckenbauer'la. Gönderdim. Messi. Deco. Pavel Nedved. Şöyle attım. Ortada bir boşluk. Eyvah! Eyvah! Deco asla Mbappe'yi asla tutamaz. Yani Mbappe e, yirmi metrede on metre fark atar ona. O yüzden mecbur kaymak zorundaydım. Şuraya atar mı lan? Kapatıyoruz. Casemiro. Nedved önünden geçti. Aldım. Şimdi Cruyff. Gerrard. Pas çok güzel. Ronaldinho tekrardan gördü. İçeriye. Ah be, penaltıyı alıyorduk neredeyse. Aldım. Verdim pasımı da. Deco. Şimdi araya. Bas bas. Eyvah. Pas. Maldini onu tutman lazım. Aldık, süper. Verdim de. Hatalı bir top. Kapattım ortayı. Ronaldinho. Pas. Gerrard. Cruyff. Kanada. Çok güzelsin. Attım. Maç bitiyor iki bir. Zorlandık son dakikalarda ama biraz da benim bok yememden kaynaklı. Yoksa biraz daha rahat olurdu. Orada Cruyff'le köşeye vursak. Ben e, yanımdaki adam bana geliyor sandım ve hani kaleciyi de öyle geçip boş kaleye yuvarlayayım diye yüz seksen dört pas yapmışız. Gerçekten inanılmaz keyif aldım ve çok güzel bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.